Ne demek aramadım Reyhan? Ya ne anlaştık biz seninle?
Hiçbir şey anlaşmadık.
Peki öyle olsun. Ben şimdi gidiyorum. O koskocaman kalbi getirip Hasan amcanın kucağına bırakacağım. Bu kalp benim değildi, kızınıza bir hayranından gelmişti diyeceğim.
Ya sen delirdin mi? Yüreğine mi indireceksin adamın?
Neden aramadın çocuğu?
Ya memleketime dönüyorum demiş mektupta. Burada yaşamıyor bile.
Aynı mektupta istersen seninle kalırım da demiş ama yanlış mıyım?
Tamam üsteleme artık, bitti gitti işte. Adam döndü bile.
Peki Reyhan, sen bilirsin. İlk defa kendini özel hissetmiştin. İyi oldu bu belayı atlattığın. Maazallah yara filan alırdın. Merak etme canım. İnsanın karşısına her gün böyleleri çıkar. Böyle insanın aklını başından alan adamlar. Biri olmazsa biri olur nasılsa. Salak! Bekle bulursun bir daha böyle adam. Kaçırdın işte, tebrik ederim. Ben eve gidiyorum. Ne halin varsa gör. İyi geceler.
Kaba davrandığım için özür dilerim. Hala istersen yeniden tanışabiliriz Reyhan.